Sizin, buyurunuz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Sayın kardeşlerim, Türk kardeşler, sizi bu webinar seminerinden gördüğüme çok sevindim. Ancak benim konuşmam İngilizce. Lütfen İngilizce konuşmama izin verirsiniz. Bana bir prezentasyon var. Bunu gösterebilirim size. Bir saniye. Benim konum Concept of Islam and its politicization in Central Asia.
İslam ve Orta Asya'da politizasyonu, siyasetleştirilmesi üzerine konuşacağım.
Islamism is the most passionate ideology
İslamizm
in the world today.
dünyadaki direnişin en fazla karşımıza çıkan ideolojisidir.
Islam has been Central Asia 10 millennium,
Orta Asya'daki hayatı İslam bir milenyumdan daha fazladan beridir temel teşkil etmektedir.
played Islamic history.
Orta Asya bölgesi İslami tarihte çok önemli bir yer oynamaktadır.
Many spiritual leaders originated
Müslüman alimler, dini liderler bu bölgeden çıkmıştır ve İslami bilimlerin, kültürün ve medeniyetin gelişmesine katkı vermiştir.
and contributed to the development. The last 3 decades have been marked by the resurgence of
Geçtiğimiz 30 yıl boyunca İslam'ın Sovyet sonrası Asya'da yeniden doğuşunu görüyoruz.
Soviet Asia after the long and
O yıllarca
religious institutions
bastırılmasıyla birlikte dini kurumlar, eğitim kurumları ve İslami vicdan Sovyet rejimi tarafından bastırılmıştır.
Islamic movements such this religious resurgence is having considerable impact on personal and social lives Central.
Bu dini yeniden doğuş, Orta Asya'da yaşayan Müslümanların hayatında hem kişisel hem de sosyal hayatlarında ciddi bir etki göstermiştir.
Of political Islam has become one of the
Burada
controversial
İslam siyasetine baktığımız zaman siyasi ve akademik alanlarda en çok tartışılan ve en tartışmalı konulardan bir tanesidir.
academic circle, as well as expert community and in the
Ve aynı şekilde medyadaki uzman topluluklar tarafından da tartışılmaktadır.
severe political, economic, and social
Ağır siyasi, ekonomik ve sosyal krizler atmosferi içerisindeki burada ideolojik ve
coupled with ideological of by the collapse of the official and Central began to
resmi ideolojinin çökmesiyle birlikte pek çok Orta Asyalı Müslüman artık İslam'ı komünizme tek alternatif olarak görmektedir ve diğer politik sistemlere ya da ideolojilere bir alternatif olarak görmektedir.
as a other political of emergence Uzbekistan
Erken siyasi İslam bu noktada Özbekistan ve Tacikistan'da bu koşullar altında 1990'ların başlarında ortaya çıkmıştır.
of the societies.
Bu toplumlar
These societies were culturally Muslim, but
Söz konusu toplumlar kültürel olarak Müslüman olmakla birlikte formal İslami eğitim sisteminden uzaktadırlar ve 70 yıldır İslami alim hayatından, entelektüel hayattan uzaklaşmışlardır.
formal education system and intellectual of political Islam either popular and elite or ideology.
Siyasi İslam burada popüler ve elitist olabilir ya da bir ideoloji olarak daha fazla entelektüel ve sosyal etkilere sahip olmaları.
And
Örneğin Türkiye'de Milli Görüş ve bunun bağlı grupları ve diğer konservatif Müslüman grupları
and the of shoots of the Egyptian and Syrian
ortaya çıkmasıyla birlikte Mısırlı ve Suriyeli İslam kardeşlikleri ve Pakistani Cemaat-i İslam grubuyla birlikte burada İslami bir kamu oyu görüşü yıllardır ortaya çıkmıştır.
the Pakistani and many others of opinion contrary.
Ancak buna karşılık Sovyet sonrası Orta Asya'da post-ateistik bir yapı ortaya çıkmıştır.
Furthermore, whether
Orta Asyalı Müslümanlar kendi hayatlarında
could be the 7 decades of
70 yıldır
and amnesia, lost knowledge
hafıza kaybı yaşarmış gibi adlandırılabilir. Yani kaybedilen bilgiler 70 yıllık Sovyet sonrasında ortaya çıkmıştır.
people of Islam,
Bu da insanların İslam'ı ya da toplumun Müslümanlığını daha açık söylemek gerekirse anlama rolü üzerinde farklı etkilere yol açmıştır.
the Muslimness. Early political Islam in
Erken İslami, siyasi İslam 1990'larda
wrong suspicion and overaction of the
ciddi bir yanlış algı ve aşırı tepkiyi Özbek
Uzbek later outburst of
idaresinde yol açmıştır ve coğrafi olarak da muhalif siyasi İslam ortaya çıkmıştır ve burada demokratizasyon Özbekistan'da bundan etkilenmiştir ve burada Perestroika döneminde bu siyasi süreçten etkilenmiştir ve burada totaliteryen uygulamalar ortaya çıkmıştır.
includes democratization and of the political process during perestroika. On the other hand,
Ancak diğer taraftan yerel Müslüman liderlerin özellikle de Restiv Namangan bölgesi üzerinde seküler elitlerin korkularını artırmıştır ve Sovyetler sonrası gerçeklikleri yok saymıştır ve post estetik toplumlarda dikkate alınmıştır ve bu nedenle de gözden kaçırılmaması gerekmektedir.
Muslim leaders the most restive than Uzbekistan. Of the post atheistic and overreaction to oppositional political Islam eventually.
Muhalif siyasi İslam'a olan aşırı tepki sonuç olarak İslam'ı tamamen
Process action an issue of
güvenlileştirme sürecini almıştır. Yani burada bir
material in Security term
güvenlik kavramları içerisinde güvenli bir diyar haline getirmemekte, aynı zamanda da varoluşsal bir tehdit oluşturmaktadır, siyasi tehdit.
and
Burada İslam kontrol edilemeyen bir devlettir. Muhalifi burada bütün dini yapılarla birlikte bir suç
criminal as important and imported and as aiming
To destabilize the country and
olarak karşımıza çıkmıştır ve bir sürpriz sonuç doğurmuştur.
end of game approach
Bir komplo teorisi olarak karşımıza çıkmıştır ve bütün burada
political the state's role
onaylanmayan dini, sosyal ve siyasi doktrinler yer almaktadır.
came on state frustrate
Burada devletin rolü de burada tahmin edilemeyen ve hayal kırıklığı yaratan bir yapı ortaya koymuştur.
happen
Hükümet tarafından onaylanandan ve teröriste hızlı bir geçiş olmuştur.
and takes
Bu nedenle dini alimler ya da takipçileri burada sürprizle karşılaşmıştır.
his followers. First, question of
Öncelikle İslamiyet'in
means political Islam with religious radicalism,
burada siyasi İslam dediğimiz zaman dini radikalizm ve burada terörizm bir İslamizme baktığımızda modern siyasi hareketlerin bir yapısı olmakla birlikte ideolojik trendler ve devlet tarafından yönlendirilen politikalarla karşımıza çıkmakta ve siyasi hedefler nedeniyle İslami öğretilerin araçsallaştırılması söz konusu olmaktadır.
is ever is Islam of more political position but
Muhalif siyasi İslam Orta Asya'da burada
of and the weak state, which is to say weak governmental
zayıf devletle bir kriz yaşamaktadır ve Orta Asya'daki devletlerin politika, teknik ve mali terimler itibariyle zayıf devlet kapasitesi haline gelmesini göstermektedir.
states policy while in radical
Burada radikal siyasi İslam'ın tehdidine karşı çıkamazken radikal İslamizm burada oluşturulmaktadır ve artırılmaktadır.
radical may be and
Özellikle de siyasi gruplar tarafından kendi çıkarları, kendi kazanımları için bunu yapmaları gözden kaçırılamazdır.
gate the role
Özellikle de burada
on
klan siyasetinin rolünü azımsayamayız. Çünkü burada Özbekistan'da ve Tacikistan'daki daha geniş siyasi resmi, daha büyük siyasi resmi ancak bu şekilde görebiliriz.
we cannot of radical Islam
Yani burada radikal siyasi İslam ve güç savaşları, yani siyasi oyunlar üzerinde İslami Orta Asya ülkelerinde bir çakışma mı vardır diye düşünebiliriz.
and politics and first in exploring in Central
Burada radikal siyasi İslam'ı baktığımızda özellikle de siyasi
of particular right on the ground should not be overlooked.
suçlu yapılar arasındaki yapının dikkate alınması gerekmektedir.
Islam relate how the connection between political groupings
Tacikistan'da ve Özbekistan'da
and an organized and
bir bağ, bir irtibat noktası olduğunu söyleyebiliriz ve doğrudan uyuşturucu ticaretiyle de ilgisi ortaya çıkmaktadır.
drug
Aynı zamanda Orta Asyalı Müslümanların kalpleri ve zihinlerinde baktığımızda siyasi İslam'ın herhangi bir şekilde korkutucu İslamizmin olduğunu söyleyebiliriz ve bu da bunun pek çok Orta Asyalı Müslümanda olmasını söyleyebiliriz.
minds of the majority are preoccupied with political Islam of any claims of creeping Islamism, by speculation, a generation of the great majority
Burada İslamik rejimi oluşturmaya baktığımızda Orta Asyalı Müslümanlar da kendi İslami versiyonlarını yaşamaya çalışmaktadır ve bu da aynı şekilde siyasetten ayrılmaktadır.
Asian version of which elites social politics.
Altıncı olarak Orta Asya'daki yapıya baktığımızda da kültürel ve bireysel bir yapı olduğunu söylemek mümkün.
Majority of Central Asian Muslims is cultural and its mainly in personal hand hand secular mind,
Bu da kişilerin kişisel hayatlarında ve seküler zihinlerinde oluşmaktadır.
which rejects
Bu da İslamiyet'i Orta Asya Müslümanlarında bir büyüklük olarak görmemeyi tercih etmektedir.
a majority of Central Asian transnational Islam
Pek çok uluslararası İslami organizasyonlar Hizb-ut Tahrir gibi o örgütlerde siyasi amaçlarını ortaya koymakta ve bunlar Orta Asya'da olmaktadır.
Hizb ut-Tahrir, attempts of some different like
Bunlar sosyalist internasyonel olarak görülmektedir.
since from its
Çünkü burada sosyal adaletin ve dayanışmanın
lay emphasized solidarity among
sömürgeleşmiş Müslümanlar arasında ki bulunmasıyla birlikte çözülmektedir ve bunu burada bir halife, küresel bir halife çıkarmaya çalışmaktadır.
Muslims. Native by creating global. However, the weaker in the region's country,
Ancak Hizb-ut Tahrir'e baktığımızda zayıf bir şekilde bölgenin ülkelerinde var olmaktadır.
it
Çünkü burada
not political but also
sadece radikal değil, aynı zamanda İslami gruplar Orta Asya'da öcü olarak görülmektedir ve İslami gündemler burada marjinalize olmaktadır ve yerelde kalmak zorundadırlar.
are seen in Central Asia and agendas localized. The five Central Asian countries,
5 Orta Asya ülkeleri Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan devam etmekte olan terörist tehditlere ülkelerinde maruz kalmaktadır ve bu gruplar ISIS'le ilişkilendirmektedir.
Turkmenistan, and Uzbekistan, face ongoing have traveled abroad, joined related to the Islamic State in 2019 year. Islamic State continues to inspire its supporters and sympathizers.
2019 yılında İslami Devlet ISIS burada
Including radicalized individuals terror
Destekçileri ve sempatizanları ile birlikte radikalize olmuş kişileri
to mount
hücrelere almaktadır.
in
Ve burada bölge içerisinde ve bölgenin ötesinde saldırılara yol almaktadır.
attacks in and while Islam affiliated Central remain active in Syria and have strengthened their
Burada İslami Devlet Orta Asya grupları ile birlikte hala Suriye'de aktif ve Suriye ve Afganistan'da aktif haldedirler ve burada propagandalarını, varlığını çeşitli, çeşitli hale getirmektedirler.
diversifying. While Islamist works have a limited domestically,
İslami ağlar ülke içerisinde kısıtlı bir varlığa sahipken bölge içerisinde Orta Asya tiyatrosu üzerinde yabancı savaşçılar için büyük bir katkıda bulunandır.
significant of foreign to the indicate between 2,000 and 5,000 Central Asian
2000 ila 5000 Orta Asya'nın
jihadist groups in Syria and Iraq.
cihadi grupları Suriye'de ve Irak'ta geçtiğimiz 10 yıl için katılmak için ülkeden ayrıldığına dair tahminler bulunmaktadır.
In majority Kyrgyz, Tajik.
Kırgız, Tacik ve Özbeklilerin bunların çoğunluğunu oluşturduğu söylenmektedir.
Many have been killed in battle, while some have relocated to other.
Burada bazı kişiler, bu kişilerin bazıları savaşta hayatlarını kaybederken diğerleri yerlerini değiştirmektedir ya da ülkelerine geri dönmektedirler.
For example, authorities Kyrgyz who attempted to
Örneğin Kırgızistan'da iki tane Kırgız vatandaşı ülkeyi Batken bölgesinden, güneybatıdan 2021 Mayıs'ta girmeye çalışırken tutuklanmıştır.
Iran border in the south Batken 2021, but had reportedly in armed conflict in Syria.
Her ikisi de Suriye'de
State law also found parts in the during the arrest.
silahlı çatışmaya katıldığı söylenmektedir ve burada ve tutuklandıklarında yanlarında Kalaşnikov
Critical analysis
mermilerin olduğu görülmüştür.
three political Islam in Central
Orta Asya'da siyasi İslam tehdidinin kritik analizlerine baktığımız zaman bunlar normal insanların ihtiyaçlarının, gerçek ihtiyaçlarının çözüme kavuşturulması için çaba gösterilmektedir.
and solution for the real majority demands expectations of Central Asian are not different from
Ve Orta Asya'daki kişilere baktığımızda Batı ve diğer ülkelerde yaşayan kişilerden çok da farklı talepleri ve beklentileri yoktur.
in the other, and particularly
Özellikle de otoriteryen rejimler altında yaşayan kişiler, yani özgürlüklerini ve haklarını kaybetmiş kişiler için gelecek umutlarını ve insan kaynaklarını geçtiğimiz 2 yılda kaybetmiş olan kişilere baktığımızda bunu radikal İslam'a karşı savaş yolunda gerçekleştirilmiştir.
regime, so their freedom, human resources located the name Islam. Central Asian Muslims
Orta Asya Müslüman topluluklarının birbirleriyle tanış hale gelmesi ve Müslüman söylemleri geliştirmesi gerekmektedir.
acquainted with and reforming Muslim by
Örneğin El Fadil, Amine Vadud ve
Naim Others,
Annayin ve diğerleri tarafından gerçekleştirilen söylemler gibi söylemleri oluşturmaları gerekmektedir.
and on the secular and Muslim activists support in their
Bu tür söylem üreticiler seküler elitlerin şüphelerini artırmaktadır ve Müslüman aktivistlere de ülkelerinin gerçek sorunlarına odaklanmaları konusunda yardımcı olmaktadır ki burada meritokrasi eksikliği, küresel bilgi eksikliği, teknoloji eksikliği ve sistemik bir insan hakları ve çevrenin korumasına sistemik bir ihtiyacın da az olduğu görülmektedir.
requirements, meritocracy, global knowledge and technology, of a systemic protection and the environment. Thank you. My publication research topic,
Teşekkür ediyorum dikkatiniz için. Benim araştırma konumdaki yayınlarım bunlar. Pek çok yayınım var gördüğünüz için.
Islamic Modern Islamic and in Uzbekistan.
İslamizm ve modern
Thank you.
Özbekistan'la ilgili çalışmalar var. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum sevgili meslektaşlarım.
Teşekkürler.
Tekrar teşekkür ederim.
Mr. Bekmirzaev. Any question or any
Teşekkür ediyorum. Burada konuşmacımız için sorusu olan var mı acaba?
soru?